Bir asgari ücretin işte on bin dört yüz lira olduğu zamanda, emeklilik maaşın yedi bin beş yüz olduğu bir dönemde ben aylık kullanıyorum mesela bin iki yüz lira desen, yani çok para. Bu, bu geçim şartlarında zor yani.
İnşallah bir iyileştirme olur çünkü halk ayaklanması lazım artık bu hani hayat pahalılığına karşı, bu yol ücretlerine karşı. Hani bu böyle gitmez. Ne kadar sürecek ben de bilmiyorum.
Gıda, enerji, sağlık derken zam yağmuru ulaşıma da geldi. Toplu ulaşıma gelen yüzde elli bir buçukluk zamla İstanbul'da tam biniş ücreti dokuz lira doksan kuruştan tam on beş liraya yükseldi.
Yani vatandaş olarak hiçbir şey kaldıracak gücümüz zaten yoktur. Her şey ateş pahası yani aldığımız ücret de zaten yetmiyor. Nasıl olacak, nasıl geçineceğiz bilemiyoruz yani.
Çok kötü oldu. İnsanlara yazık oldu. Böyle olmaz, böyle hükümet olmaz.
Artık geçim kalmadı. yedi buçuk lira emekli maaşı alıyoruz. Bak şimdi ben işten geliyorum. Yani bu işler artık çığırından çıktı.
Vatandaşın tepkisi büyük. O tepkiye gelen ilk siyasi hamle ise Türkiye Komünist Partisi'nden. T K P İstanbul İl Örgütü tarafından kaleme alınan açıklamada ulaşım zammı yamyamların kasasını doldurmak için yapıldı denildi. Açıklama Maltepe, Avcılar, Kadıköy, Cevizlibağ, Şirinevler, Altunizade ve Kartal gibi İstanbul'un pek çok noktasında aynı anda halkla buluştu.
Valla biz kendimiz için değil de öğrencilerimiz için düşünüyoruz bu konuları daha çok. Gençlerimiz için. Çoğu ailenin de zaten geçim standartları belli. Yardımcı olamıyorlar çocuklarına.
Ben de bir öğrenciyim. Gerçekten çok zor durumlardan geçiyoruz. İstanbul'da yaşıyoruz. Ulaşım olmadan hayat sürmüyor. Ve okullarımız zaten yakın olamıyor genellikle. Gitmek için iki aktarma yapmam gerekiyor. Liseye giderken de iki aktarma yapıyordum ve çok etkiliyor açıkçası ya gerçekten.
Mesela Marmara'ya ben yedi liraya biniyordum, sekiz liraya biniyordum. Şu an olmuş on iki lira yani. Ben öğrenci basıyorum, öğrenci şeyim bitecek yakında.
Türkiye Komünist Partisi'nin açıklaması akaryakıt şirketlerine dikkat çekti. T K P, Türkiye'nin en büyük beş şirketinden dördü ulaşım zamlarına neden olan akaryakıt şirketleridir. Bu şirketlerin tamamı özel şirkettir. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin patronların karlarına kar katmasının yükünü emekçilere ödetmesine karşı mücadele etmek zorundayız dedi.
Ben şu anda yüksek lisans yaptığım için öğrenci akbili kullanıyorum. Yüksek lisansım bitiyor ve ben tekrardan öğrenci olmayı düşünüyorum. Sırf birazcık daha ekonomi yapabilmek için.
İyi bir şey olmadı vatandaşlar için. Öğrencisi var, çalışmayanı var. Maliyetler çok arttı, kabul ediyoruz, doğru. İşte yakıtlar vesaire. İnsanların alım gücünü yükselteceksin ki bu işler dönsün. Ulaşıma artırma diyerek bu sor- sorunu çözemezsin.
Özellikle büyük kentlerde yaşamanın maliyeti her geçen gün daha fazla katlanıyor. Gider kalemlerinin önemli bir kısmı ise insanların temel ihtiyaçlarını oluşturuyor. Ulaşım da bu ihtiyaçların en başında. İstanbul'un en çok kullanılan toplu taşıma araçlarından biri olan metrobüste tam basım ücreti yirmi iki lira yirmi beş kuruş oldu. Marmaray'da en kısa mesafe on beş lira olurken en uzun mesafe ise otuz üç lirayı gördü.
Ben şu an Ümraniye'den buraya geliyorum. Neredeyse yani iki yüz üç yüze fazla para gidiyor yani. Mecbur ne yapalım? İş oluyor, bir şey oluyor, geliyoruz. Dışarı çıkmayacağız o zaman bize. Yani böyle olmaz ki.
İstanbulluların zaten ekmek kazanmak toplu taşımada geçiyor tüm günleri. Üstüne bir de buna verdikleri para artınca hani
Aldığımız maaştan gidecek, eksiye düşürecek. Bazı şeyleri kısıtlamak zorunda kalacağız. Bunun başka bir izahatı yok bence.
Bizi bu duruma getirenler utansın. Ben başka hiçbir şey söylemek istemiyorum.
Bu iktidarda başka bir şey olacağını tabii ki tahmin edemeyeceğiz. Her taraf, her tarafa zam gelecek. Bunun tek kurtuluş yolu var. Sosyalizmden başka kurtuluş yolu yok. Sosyalizm hepimize umut getirecek, aydınlık getirecek, iyi bir gelecek getirecektir.
Sevgili İstanbul halkı, bugün işe gidip gelirken en az otuz lira harcadı. Ve bu harcadığı para Koç Holding'e satılmış olan Tüpraş'a, Opet'e, A Z'lerin elinde olan Star Rafineri'ye, Hollandalıların elinde olan petrol ofisine harcandı. Ulaşım bir hakken, ücretsiz olarak temin edilmesi gerekirken bu şirketler bizi her gün sömürdükleri yetmiyormuş gibi ulaşımın karşılığında da soyuyor. Ulaşım bir haktır ve ücretsiz olarak karşılanmalıdır. Bunun yolu işte bu yamyam şirketlerin devletleştirilmesidir.